Sevgili arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün A F K'da mükemmel bir kod var. Aşırı iyi kod. Çok güzel bir kod. Şimdi o kod nasıl girilir? Tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Geldik profil kısmına. İkinci hesabımı bu arada ekleyebilirsiniz dilerseniz. Ee, burada I D'miz var. Bu I D yüz otuz yedi sekiz yüz yirmi altı diyor mesela. Onu buraya giriyoruz. Ne diyor? dört yüz on beş. Şimdi buraya girdim. <clears throat> U I D kısmına. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben e, bu siteyi ve kodu açıklamalara ve yorumlara sabitleyeceğim. Haberiniz olsun. Oradan bulabilirsiniz. I D buradan da ayarlara gelip doğrulama koduna geliyoruz. iki yüz altmış beş yedi yüz elli bir. Onu da buraya giriyoruz. yedi yüz elli bir. Login. Bakın açtığınız bütün hesaplar burada. Bayağı hesap <laughs> açtım. Denedim bir şeyler. Hepsi burada. Ana oynadığım iki hesap var. Etü iki bin yirmi iki kare bir. Şimdi kodumuzu alalım şöyle. Yapıştırdım. Redeem dedik. Exchange successful dedi. Burada okey. Burası bitti artık. Şimdi gelin bir koda bakalım. Bir açılış yapalım. Arkadaşlar bakın. Bakın. Kod bu. on numara kod. Girelim. Sol Tavernası dedik. on tane burada var. on tane de burada. Liberta kasıyorum ben şu anda. Hop. Gelmedi. Tamam. Tamam, tapınağı yok. <clears throat> Bir de altmış adet taş vardı. O taşımız da şurada. Oradan da aslında çok güzel. Evet. Arkadaşlar video bu kadar. Gayet her şey açık. Yorumlarda buluşalım, konuşalım. Abone olup beğenmeyi de unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.